Beğendin mi?
Çok derin kesmişsin.
Mutlu musun? Hı? Şu odanın haline bak Ela. Şu elimin haline bak.
Ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Yapma. Lütfen yapma.
Ben senin ne yapmaya çalıştığını bilmiyorum ama. Hiç kaçırma gözünü bak. Bak, bak bunu sen yaptın. Beni bu hale sen getirdin Ela. Elimin haline bak.
Narsistin taktiği. Her koşulda. Ne yapmış, ne kadar büyük, ne kadar kötü bir şey yapmış olursa olsun. Karşısındakini suçlamaktır. En ufak bir kavgada ya da en büyük tartışmada fark etmez. İkisi de narsist için kurbanını yönetme fırsatıdır.
Ne bu şimdi? Ruh hastasıyla baş etme el kitabı falan mı yuttun gelmeden önce Ela?
Ne kadar uçlarda olduğu, ne kadar ileri gittiği fark etmez. Narsistin tek amacı haklı çıkmaktır.
Hastasın sen.
Unutma. Bütün narsistler eninde sonunda kurbanını hasta eder. Çünkü gerçek hasta odur.
Çok sıkı ezber. Bravo. Doktorlarına söyle seninle gurur duyuyorlardır eminim. İnternetten öğrendiğin saçma sapan bilgilerle gelmişsin bana. Burada narsist marsist diyorsun.
Seni anlamaya çalışıyorum, anlasana. Ben seni çözmeye çalışıyorum çünkü eğer seni çözersem kendimi de çözeceğim. Seni çözersem belki o geceyi de çözeceğim.
Al sana o gece! Öz babam kendi oğluna tuzak kurup seni arabadan atıyor. Yapmaz yapmaz dediğin çocuk burnumuzun dibine gelmiş. Bunu sana bile söylemiyor Ela. Ama o yapmadı değil mi? Tabii o yapmaz. O yapmaz çünkü bütün her şeyi İlker yapar. Bütün kötülükleri İlker yapar.
Al. Sırrın da ne yapmaya çalıştığın da umurumda değil. Çek git.
Ben sadece gerçek için uğraşıyorum.
Gerçek. Al sana gerçek. Ya bu kapıdan çıkarsın, sırtını her fırsatta bana hasta diyen doktoruna dayayıp beni burada bırakırsın. Ya da burada kalırsın. Burada kalıp bana inanmayı seçersin.
Ela.
Benim kanım değil. Benim kanım değil anne.
İlker. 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 Tut.